Bir Kore işimiz var, bir de Sırbistan işimiz var. Her ikisinden de bahsedeceğim. Şimdi Sırbistan'da arkadaşlar bildiğiniz Getir motokurye olarak çalışabiliyorsunuz. Araçlı kurye olarak da çalışabiliyorsunuz. Her ikisinin kazançları da aynı aslında. Ama motorla daha hızlı paket dağıtabildiğiniz için genelde giden arkadaşlar e, motor kurye olmayı tercih ediyorlar. E, bu işin şöyle bir güzelliği var. Bugün Almanya'ya gitmeye kalktığınızda dört ay, beş ay, altı ay sürebiliyor ama Sırbistan öyle değil. bir ya da iki gün içerisinde zaten vizeniz geliyor. Oradan bir iş sözleşmeniz geliyor ve gidiyorsunuz. Peki ne kazanacağım abi ben oraya gittiğimde? Söyleyeyim. Haftalık iki yüz on beş paket kotanız var. Neden iki yüz on beş paket? Daha altına da dağıtabilirsiniz. Onunla ilgili problem yok ama iki yüz on beş paket dağıttığınızda normalde sizden alınan motor kirası, bir motor kirası ödüyorsunuz iki yüz elli euro. Ev kirası ödüyorsunuz yüz elli euro. Vergiler ve komisyon bedelleri var üç yüz yirmi euro. iki yüz on beş paket dağıttığınızda bunu sizden istemiyorlar. O da size kalıyor. Yani bütün kazancınız size kalıyor. O yüzden iki yüz on beş paket kotanız var. Peki bu iki yüz on beş paketi dağıttığınızda